Merhaba, ben Suzan Mutlu. Hisliliğinin artmasına yardımcı olacak beş duyu meditasyonu çalışmamıza hoş geldin. Bu çalışmada duyma duyumuzu aktif olarak kullanacağımız için kulaklıkla yapmamanı öneriyorum. Şimdi uygun bir yere sırtın dik olacak şekilde otur. Mesela çalışma sandalyesi, mesela salondaki koltuk bunun için uygundur. Yine istersen lotus pozisyonunda oturabilirsin. Ortam her neye uygunsa. Yavaşça gözlerini kapat ve dikkatini nefesine odakla. Derin bir nefes al ve ver. Derin bir nefes daha. Bu şekilde merkezlenelim. Dikkatin tamamen nefesinde olsun. Ve şimdi dikkatini duyduklarına odakla. Önce odanın dışındaki seslere odaklan. Ve dinle bakalım odanın dışından nasıl sesler geliyor, neler duyacaksın. Şimdi dikkatini sadece odanın içindeki seslere ver. Onları dinle, bakalım neler duyacaksın. Şimdi de dikkatini bedeninin içindeki seslere odakla. Karnından gelen sesler, kalbinin sesi, nefesinin sesi belki de. Senin bedeninden nasıl sesler geliyor? Sadece bu seslere odaklanarak neler duyabileceğini dinle. Ve şimdi normalde duymadığın, dikkatini çekmeyen, nasıl sesler duyduğunu fark et. Belki dışarıda doğanın sesi, belki bedeninin içindeki herhangi bir ses, daha önce dikkatini vermediğin. Bir ses seç ve buna bir süre odaklan. Bunu dinle.
Şimdi kollarını yukarı kaldır, esne. Bedeninin nasıl bir esnemeye ihtiyacı varsa bedenine şu anda bu esnemeyi ver. Gözlerini aç ve etrafına bakın. Gördüğün beş tane şeyi fark et. Oturduğun yerden etrafına baktığında belki de normalde fark etmediğin bir şeyleri fark ediyorsundur. Şu an içinde bulunduğun ortamda etrafına bakarken nelerin farkına varıyorsun? Neleri görüyorsun? Ve normalde bakarken dikkatini çekmeyen bir şeye odaklan. Ve şimdi ona birazcık daha derin bak, sadece ona odaklan. Ve üçüncü olarak dikkatini hissedebileceğin bir şeylere ver. Şu an hissettiğin dört şeyin farkına var. Mesela kıyafetlerinin bedenine dokunuşu. Belki önünde masa varsa masaya dokunuyorsundur. Belki saçın yüzüne dokunuyordur. Veya başka bir şeyleri hissediyor olabilirsin şu anda. Neler hissediyorsun? Dikkatini hissettiklerine ver. Ve dördüncü olarak bir bak, nasıl bir koku hissediyorsun? Koku duyumuz genellikle çok hızlı adapte olur. Bu nedenle belirgin bir koku olmadan hissedemeyebiliriz. Fakat şu anda dikkatini bulunduğun alana verdiğinde herhangi bir koku hissedip hissetmediğini fark et. Ve beşinci olarak dikkatini tat duyuna odakla. Belki ağzında bir tat vardır. Önünde çayın veya kahven varsa bir yudum alıp tadını hissedebilirsin.
Belki şimdi kalktıktan sonra sakız çiğnemeyi, ağzına tatlı bir şey atmayı, bir meyve atmayı tercih edebilirsin. Bak, ağzındaki tadı hisset. Ve şimdi bedenini hisset. Bedeninin bu alanda kapladığı boşluğu hisset. Bedeninin önündeki boşluğu, arkandaki boşluğu. Uzayda bedeninin kapladığı yeri fark et. Ve son olarak da harika bedenine teşekkür et. Hislerimiz aracılığıyla bize muhteşem deneyimler yaşatan bedenimiz. Ve günlük yaşamımızda biz hislerimize odaklanarak anda olabiliriz. Zihnimizi duyularımıza odaklayarak hayatı yaşadığımızı çok daha fazla hissedebiliriz. Gün içerisinde dikkatini beş duyuna odaklamanı çok öneriyorum. Sevgili arketipi hislerle ilgili bir arketip olduğu için, bedenle ilgili bir arketip olduğu için özellikle en önemli özelliklerinden biri hisli bir kadın olmasıdır. Ve şimdi sen de dikkatini hislerine odaklayarak kendindeki bu potansiyeli yavaş yavaş açmaya başlayabilirsin. Hazır hissettiğinde kollarını yukarı kaldır. Esne. Bedenini hisset. Ve gününe devam edebilirsin. Sevgiler, Suzan.